Selam arkadaşlar. Ee, daha önce iki tane düzgün video atmıştım. Sonra çok soru geldi, niye video atmıyorsun diye. Ankara'da kameraman yoktu. Ee, aslında vardı hani. İstanbul'dakilere göre daha farklı çalışıyorlar. Biz de elimizdeki imkanlarla yavaştan bir şeyler çekmeye başlayalım dedik. Ee, şimdi geçen Çağatay buradaydı zaten. Bugün gitti. Dedim bari o gitmişken ben de yavaştan kendim için bir şeyler çekmeye başlayayım. Ee, şurayı çekelim sayın kameraman. Ofisium, Beytepe, Red Gym. Ee, hem derslerimi verdiğim salon, hem zaten arkadaşımın salonu, hem McFit'lerden atıldığım için de zaten zorunlu idman yapmak zorunda. Zorunlu olarak idman e, yaptığım salon. Sırt e, yapacağız. Normalde bacaktı. Fakat ben e, sol bacağımdaki sakatlık kafasına göre takılıyor. Bazen ağrı yapıyor. O yüzden bugün sırt yapacağız. E, ne yapacağım başka? Sırt, biceps. O kadar. E, antrenmanda bugün biraz daha orta sırt odaklı. E, dolayısıyla trapez, obu vesaire de olacak. E, tabii ki de A M D row olacak. Bu arada onu açıklayacağım. E, sonra McFit'te antrenman yapan ya da kalabalık salonlarda antrenman yapan arkadaşlara bir uyarım olacak arada. Sonra küfür ben yiyorum. Ee, sonra antrenmanı bitirip eve gidip bir şeyler yaparız, program yazarız falan. Şimdi bakalım, plan bu şekilde. İçeride görüşürüz.
Ee,
Evet. Kameramanımız, kameramanımız dedi ki bir de içeri girerken video çekelim. Gel. Gel kameramanım. Sayın kameramanım, buyurunuz. Şimdi içeri girersek şarkıdan telif yiyecek büyük ihtimalle. Salon böyle bir salon işte. Biz de girip başlayacağız birazdan. Evet. Girelim. Okey, yeter.
hocam peki bir şey sorabilir miyim?
Buyurunuz.
Neden rope'ları böyle kullandınız?
Neden böyle kullandım? Biraz daha hareket uzunluğunu arttırıp. Şimdi şöyle durduğumuzda tek rope olduğunu çok yakından denk geliyor. Ama burada amacımız biraz daha lat aktivasyonu. Yani şöyle aynı hareketi şöyle yapın da bulabilirsiniz. Ee, örnek veriyorum, V-bar kullanan da görebilirsiniz. Normal bizim Cable row yaptığımız aparatla yapan da görebilirsiniz. Bunların hepsi duruş açısını değiştirdiğinden dolayı nereyi daha aktif çalışmak istiyorsanız ona göre e, ekipmanları değiştirmeniz gerekebilir. Teşekkürler.
A M D Row'un
En can sıkıcı kısmı burası.
kurulumu bazen yorucu.
Bunu taşıyor olmak salonun hele başka bir yerindeyse başka bir yerinden başka bir yerine biraz yorucu. Şuna bir tık incline yapıyoruz. Şunu da mümkünse götünü kaldırıyoruz. Metal ya da kumaş bir aparat takıyoruz. Ağırlık düzgün. Alternatifi high row'da şöyle oturup biraz daha yukarıdan çekiyorsunuz. Niye böyle şeyler yapıyoruz? Standart hareketler yetmiyor mu? Aslına bakarsanız yetiyor. Ee, ama herkesin antrenman yaparken farkında olmadan bir bölgesi diğerine göre daha baskın oluyor. Yani pull down sırtı çalıştırıyor, barbell row sırtı çalıştırıyor, cable row sırtı çalıştırıyor vesaire. Ama farkında olmadan trapeziniz daha güçlüyse oradan çekebiliyorsunuz. Arka omuzdan çekebiliyorsunuz. <coughs> Bisepsten yardım alabiliyorsunuz. Dolayısıyla süreç içinde baktığınızda bazı bölgeler ya da bazı bölgelerin bazı noktaları bir overall'a baktığınızda geri kalmış olabiliyor. Yani bu hareketler zaten o tarz hareketler. Yoksa gidip yeni başlamış kişiye bu hareketi yaptırmanın her, herhangi bir mantığı yok. Keza yine örnek veriyorum, sağ sol orantısızlığı varsa, ki bu normal bir şey bu arada. Çünkü yine kimsenin hiçbir bölgesi yani kendi içinde dahi eşit değil. Ee, gün içinde kullandığımız elimiz, elimize, oturuş pozisyonumuza, alışkanlıklarımıza, yaptığımız işe vesaire göre değişebiliyor. Ee, hareketin genel yapılışı bu şek- şekilde. Alttan aldığımızda daha farklı bir aktivasyon sağlarken dikey, pardon yatay ve şöyle aldığımızda Biraz da arka omuza yönelik çalışıyor. Ee, yani dediğim gibi yeni başlayanların yapmasına gerek olan bir hareket değil. Yine bununla birlikte girişte de dediğim gibi e, şimdi şu an salon müsait ama salon otuz kişinin de olduğu oluyor. Şimdi ben otuz kişinin olduğu bir salonda gelip bu range'ı çekersem ve tek kol tek kol o egzersizi yaparsam, yani sizle birlikte ben de küfür oluyorum. O yüzden ona dikkat edin çünkü e, neticede bu bir kültür, bu bir saygı. Ona göre davranmak lazım diye düşünüyorum. Evet. Başlattın mı?
Hı hı.
Şimdi lat pull down yapacağız. Ee, burada önemli olan oh, avuç içlerin birbirine bakması. Aslında biraz önce yaptığımız high row'un farklı bir varyasyonu. High row'da ters tutuyorduk. Burada avuç içleri birbirine, kollar biraz öne doğru uzanacak ve yine şu çekişi gerçekleştireceğiz. Bu biraz daha zaten antrenman devamında odaklanmak istediğimiz e, trapezi ve arka omuzda yavaş yavaş devreye sokan bir hareket olarak e, antrenmanda yer alıyor. O yüzden yap.
Uzun altı kaç? Uzun altı milyar. Şaka yapma ama yani. Yani iki yüz elli T L atsaydı bir milyon alırdım ya. Kafana sıkardım ben şimdi. Neden çatıyor bu koltuğa? Bir tane Orospu olsa da olur. Yok. Galatasaray Fenerbahçe. Kemal Sunal bir şey gördün mü amına koyayım? Orospu çocuğu ya.
Başlattık mı?
Zaten yazarsın.
Başlatmışız, evet.
Hayatı sorgularken yakaladım.
Zaten yazarsın.
Olur öyle.
Şu yapamazsın.
Şimdi biraz da ilk önce arka omuza, sonra trapeze geçeceğiz. Birer hareket ikişer setten. Ee, sonracığıma herhalde çıkarız diye düşünüyorum.
He? He? Ne yaptın? Nasıl ya? Ne?
Şimdi e, trapezde ben üç hareket arka arkaya yapmayı daha çok seviyorum. Onlar da şunlar sırasıyla. İlk önce dumbbell'ları hafif yana aldık. Öne doğru eğildik. Sırtımızı geri sıkıyoruz. Diğeri omuzlar yanda, eller de yanda. Şu diğeri de eller önde. Böylelikle trapezin her bölgesine aktif olarak çalışma şansınız oluyor. Antrenmanı bitirdik. Ee, eve gidip post workout'umuzu, gainer'ımızı içip ee, sonra biraz işte oturup araştırma yaparız, program yazarız, ders çalışırız. Yapacak bir şey buluruz diye düşünüyorum.
Önce defter alacağız.
Aynen, defter alacağız. Niye? N S M'e kaydolduk. Ee, yani Rümeysa spor bilimleri mezunu ama ben bir avukat olarak dedim bari hani bir N S M yapalım, bir şey yapalım. Normalde spesifik olarak bodybuilding bazlı bir e, şey yok. Siz söyleyin adını, eğitim kursu falan yok.
Eğitim.
Olsa onu da alırdık. Ama şimdilik N S M'le başlayacağız. Sonra Ocak'ta birinci kademe var. Onu da alırız. Zaten sonra pilates eğitmenliği, evet.
Sonra pilates eğitmenliği.
Kanala sürpriz pilatese başlıyorum. Onun da videolarını sonra koyarız diye düşünüyorum. Ee, dediğim gibi Çağatay'ın videosunda da biraz Nihat Hatipoğlu gibiyim. Kameraya bakarak konuşmayı çok sevmiyorum. Ee, ama yine de o kadar paramız yok. Keşke olsa. O yüzden şimdi idmanı bitirip eve gidiyoruz. Görüşürüz.